Geçen hafta tanıtılan o robotların gözlerine tekrar bir bakalım. Gülümsüyorlar ama gülüşü gözlerine uyuşmuyor. Yüzü bizden daha insansı ama ona bakan herkes aynı şeyi söylüyor. Bir şeyler yanlış. Peki problem robotta değilse? Peki sorun beynimizdeki iki milyon yıllık bir yazılım hatasından kaynaklanıyorsa? Bugün o sorunun nedenini öğreneceğiz. Önce bir modern robotların neden içimizi kaldırdığını çözmek için beş yüz yıl önceki bir saraya gidiyoruz. Yıl bin dört yüz doksan beş, Leonardo da Vinci'nin defterinde bir çizim var. Fazla kusursuz. İnsan gibi hareket eden bir makine. Kolları, bacakları, başı, her şeyi insan gibi ve Leonardo bu çizimin yanına tek bir cümle yazmış. İnsan bunu gördüğünde hem hayran olacak hem de korkacak. beş yüz yıl aradan sonra haklı çıkıyor. Bugün buna bir isim veriyoruz biz. Uncanny Valley, yani Tekinsiz Vadi. Peki bu eski korku yeni nesil robotlara neden tekrar döndü? Ve beynimiz neden bu görüntülere dayanamıyor? Şimdi bu sorunun kalbine gitmemiz gerekiyor. Tekinsiz Vadi kavramı ilk kez bin dokuz yüz yetmişte ortaya çıkıyor. Japon robotik profesörü Masahiro Mori önümüze bir grafik koyuyor ve şunu söylüyor. Bir robot insana hiç benzemezse, mesela bir fabrika koluysa ona karşı duygumuz nötrdür. Biraz insana benzedikçe sevimli oyuncak robotlar, Wall-E gibi düşünün mesela, sempatimiz artar. Benzerlik yükseldikçe grafik yukarıya doğru çıkar. Ta ki o kritik eşiğe gelene kadar. Robot insana neredeyse tamamen benzediği an ama tam olarak insan olamadığı o anda sempati bir anda dibe çakılır. Bu çukura tekinsiz vadi diyoruz. Bir anda tüylerimiz diken diken olur ve içimizde tarif edemediğimiz o kasılma belirir. Peki modern bir örnek var mı? Yıllar önceki Polar Express filmi. Teknik olarak harikaydı ama insanlar karakterlerin gözlerinden korktu. Çünkü gözler cam gibiydi. Beynimiz bunu anında fark ediyor. Gözler mikro titreme yapmazsa, gülümseme göz ve yanakta eş zamanlı hareket etmezse, mimiklerde bir milimlik bile gecikme varsa zihin bir şeyler doğru değil diye fısıldıyor. Görüntü canlıdır ama ruhsuzdur yani. O küçük hata bütün sahneyi bozuyor. Çünkü beynimiz sınıflandırmayı seviyor. Bu bir insan, bu bir robot, bu bir hayvan. Ama ikisinin arasında sıkışmış bir varlık gördüğünde sistem çöküyor. Biz buna iğreti diyoruz, onu hissediyoruz çünkü. Bunu bazen sinemada, hatta tiyatroda anlatı içinde kullanıyorlar. Karakterin insanlık dışı davranışlarını pekiştirmek için yüzünü makyajla veya C G I ile robot haline getirebiliyorlar. Bu basit içgüdümüzü tetiklemek için bazen o hikayenin içerisinde anlatıya katkıda bulunabiliyor yani. Peki tam olarak neyi fark ediyoruz? Çoğu zaman cevap gözler. Gerçek bir göz mikrosakkadik hareketler yapar, ışığa göre genişler veya daralır, duyguya göre küçülür veya büyür. Ama tekinsiz vadiye düşen yüzlerdeki gözler genellikle donuk, cam ve boş şekildedir. Bir insan gülümsediğinde yüzündeki kırk üç tane mimik kası aynı anda devreye girer ve farklı mimikler oluşturur. Robotlarda, yapay yüzlerde veya kötü C G I'larda ağız güler, gözler sabit kalır. Beyin bunu milisaniyede bile fark eder ve bağırır. Bu görüntü gerçek değil. Gördüğümüz şey yüzde doksan dokuz gerçek olsa bile eksik olan o küçük yüzde bir tüm büyüyü bozuyor aslında. Şimdi sizle küçük bir oyun oynayacağız. Hazır mısınız? Ekranda üç saniyelik iki tane klip göstereceğim.
Bunlardan bir tanesi gerçek bir insan, ikincisi de robot. Peki hangisi insan, hangisi robot? Sağdaki mi, soldaki mi? Tam olarak anlayamadıysan tamam, tekrar oynatıyorum. Sağdaki mi yoksa soldaki mi gerçek insan? Yorumlara yazın bakalım. Kaç kişi doğru bilebildi görelim birlikte. Belki hızlıca fark edenler olmuştur. İşte o refleks Tekinsiz Vadinin kaynağı. Beynin canlı ile taklit arasındaki farkı çözmeye çalışırken yaşadığı o kısa devre aslında. Bu düğümü çözmek için bugünden çıkıp evrimsel geçmişimize bakmamız gerekiyor. Çünkü Tekinsiz Vadi dediğimiz şey aslında modern bir problem değil. Beynimizin derinliklerine yazılmış milyonlarca yıllık bir hayatta kalma protokolü. Bilim insanlarının buna verdiği isim patojenlerden kaçınma teorisi. Doğada kural çok basittir. Hayatta kalmak istiyorsan hasta olandan uzak duracaksın. Beynimiz sağlıklı insan yüzünü tanımaya programlı. Normalde sağlıklı insan yüzünü gördüğümüzde evet bu canlıdır diyoruz. Canlı bir cilt tonu, simetrik akıcı hareketler, parlak gözler, bunlar güvenli işaretler. Ama karşımızdaki şey insana benziyor fakat hareketleri kesik kesikse, teni soluksa, gözleri donuksa işte o anda beynin en ilkel alarm sistemi devreye giriyor. Amigdala. Ve içeriden fısıldayan o ses şöyle: dikkat et. Bu normal değil. Bu bir hastalık belirtisi olabilir. Uzak dur. Yani bir robota bakıp iğreti hissetmemizin nedeni bir kapris değil, bir estetik problem hiç değil. Bu bize salgınlardan kurtulmamız için kodlanmış bir savunma mekanizması aslında. Korkumuzun kökü aslında nefretten kaynaklanmıyor yani. Tamamen bir hayatta kalma içgüdüsü. Yani robota bakıp iğrenmemizin sebebi kesinlikle estetik değil. Atalarımızın vebadan kurtulmak için böyle programlanmış olması diye örnekleyebiliriz. Tabii konu robotlar olunca bizim tek korkumuz yüzleri de değil. Acaba bizleri ele geçirecek mi korkusu? Acaba bizlere zarar verebilecekler mi? yirminci yüzyılda birileri yine robotların bizde yarattığı bu içgüdüsel korkuyu fark ediyor ve bunu o kadar ciddiye alıyor ki robotların davranışlarını kontrol altına almak için tarihin ilk güvenlik yasalarını yazıyor. Bunlar bir takım prosedürler aslında. Isaac Asimov robotlarla ilgili üç temel yasa yazıyor. Bunlardan birincisi, bir robot asla insana zarar veremez. İkincisi, insanların verdiği emirleri yerine getirir, birinci yasayı ihlal etmedikçe. Ve üçüncüsü, kendisini korur, bir ve iki ile çelişmedikçe. Asimov bunları bir bilim kurgu hikayesi için yazıyor ama aslında insanlığın aklındaki o eski soruya yine cevap arıyordu. Ya bir gün bu makineler bize dönerse? Bugün tanıtılan yeni humanoid robotun yarattığı o rahatsızlık tam da burada ortaya çıkıyor yine. Evrimsel korkularımızla modern kaygılarımızın keskin şekilde çarpıştığı noktada yani. Ve şimdi baktığımızda bu düğümün en karanlık kısmına gideceğiz. Henüz çözülemeyen yere yani. Ölümün yankılandığı o bölgeye diyebiliriz. İnsansı bir robota baktığımızda neden içimiz ürperir? Neden bir şey yanlış duygusu beynimizi ele geçirir? Bunun ikinci ve en karanlık sebebi aslında şu: ölümlülük hatırlatıcısı. Canlı gibi hareket eden, konuşan, gülümseyen ama aslında yaşamayan bir şey gördüğümüzde bilinçaltımız tek bir imgeyi çağırıyor. Bir ceset. İnsana benzeyen ama canlı olmayan yüzler aslında. Bizde en ilkel korkuyu tetikliyor yine.
Kendi ölümümüz olabilir bu. Ve beyin bu yüzleşmeden kaçmak için görüntüyü reddediyor. O iğreti dediğimiz his aslında bir savunma duvarı. Bir de dosyalama hatası var. Beynimiz her şeyi sınıflandırmak istiyor ama az önce konuştuğumuz gibi bu bir insan, bu bir robot. Bu ikisinin arasında olan varlık gördüğünde de sistem yine çöküyor. Belirsizlik fazlasıyla artıyor ve belirsizlik stres doğuruyor aslında bizim için. Yani Tekinsiz Vadi bir yazılım hatası değil aslında. İnsan olmanın yan etkisi diyebiliriz. Fakat hikaye burada bitmiyor çünkü teknoloji durmuyor. Mühendisler o vadiyi kapatmak için yarışıyor sürekli. O geçtiğimiz haftalarda tanıtılan yeni humanoid robotlara tekrar bir bakın. Kas gücü bizden fazla, hareketleri kusursuz, yüz ifadeleri neredeyse tamamen insan. Artık sadece güçlü değiller yani. İkna ediciler aynı zamanda. Asıl tehlike robotların kas gücü değil, yüzleri. Unreal Engine'de yaratılan o metahuman'lara bir bakın mesela. Sosyal medyadaki kusursuz o deepfake videolarına bir bakın. Gerçek ile sahte arasındaki çizgi hızla bulanıklaşıyor. Belki beş yıl sonra, belki daha bile önce bir yüzün, bir sesin, bir videonun gerçek olup olmadığını anlayamayacağız. Belki de şu an bu videoyu anlatan kişi bile gerçek değildir.